Herkese selam arkadaşlar. Hiç hayra alamet değil bugün yani bu videoyu bu şekilde başlattım. Çünkü hortum var Florida'da şu an. üç gün boyunca elektrikler gidecek. Her yer kapanacak. Herkes stoklarını yapıyor. Herkes eve kapanıyor. O kadar tehlikeli bir durum ki. Şu an ben de işten erken çıktım. Koskocaman bir köprü var burada. Bir önceki videolarda göstermiştim. Oradan geçeceğim. Orası da çok tehlikeli. Sallanıyor ama işten erken çıktım ki e, fırtınaya denk gelmemek için. O yüzden e, hızlı bir şekilde markete gidip stok yapıp eve gideceğim. Yani niye bu kadar mutluyum bilmiyorum. Altıma sıçacağım yani aslında. Çok korkunç bir durum. Camlar falan kırılabilir. Hortum her an Tampa'ya daha böyle komple gelebilir. Sadece sıyırıp geçecek gibi gözüküyor ama e, Tampa'nın içerisine girebilir. Her an değişebilir. Hatta Nick'in babası da e, Tampa'nın tam merkezinde oturduğu için bizim eve gelecek bugün. Bizim ev bir tık daha güvenli. Yani tam güvenli değil ama bir tık daha güvenli.
Evet arkadaşlar, şükür evdeyim. Bu arada evimi dekore ettim. Çok güzel <laughs> oldu. Onu başka bir videoda göstereceğim bitmiş haliyle. Ee, onun dışında evet sağ salim gelebildim. Ondan öncesinde işten biraz erken çıkmıştım. İyi ki çıkmışım. Ondan öncesinde gelmeden önce markete uğradım. Marketten stok alışverişlerimizi yaptık. Böyle e, et vardı, onu alacağım. Patates, bu Brüksel lahanası. Şöyle ekmek aldım. Nasıl olsa iki gün sonra geçecek kasırga. Tatlı aldım kendime. Turşu aldım. Mini hamburger yaparım diye. Burada yemeklerin hepsini bugünden de yapabilirim. Çünkü yarın elektrik giderse burada mahsur kalacağız yani ve ocak çalışmayacak ve buzdolabı da çalışmayacak. Şu an ne yapacağımı bilmiyorum. Ama Nick aşırı rahat. Nick'in babası da hala yolda. Şu an kasırga başladı ama hala varmadı buraya. Kedisini bile alıp gelecek. Şu an dışarıda millet ağaçlarını bile bağlıyor, koruyor. Ee, işte bilmiyorum. Şu an benim ilk defa yaşayacağım kasırga olacak. O yüzden biraz tedirginim, heyecanlıyım. Aslında bu sene bir, bir kere fırtına yaşamıştım öbür evdeyken. Fenaydı yani. Hortum vardı yine. Ama onda çok yüksek değildi, tehlikeli değildi. Ama bu sefer sanırım tam Tampa'dan geçeceği için bir tık daha tehlikeli. Bakalım nasıl olacak. Ara ara size. Asıl fırtına bu arada, asıl kasırga bu arada yarın olacak. Yarın benimle birlikte kalın. Bugün size böyle teker teker yavaş yavaş neler olup bittiğini dışarıda göstereceğim. Bizim bu arada çimlerde bir azalma vardı, seyreklik. Gelip kestiler düzenlemek için. Yan komşu da şöyle bir şey yaptırmış. Sağ olsun bütün manzaramızın içine etti yani. Kendi manzarasının da içine etmiş. Arka bahçelerde genelde böyle bir şey yapılıyor. Niye böyle bir şey yaptı gerçekten bilmiyorum. Bu arada şunları hızlı bir şekilde hemen içeriye alayım. Şurada da kuşlar var. Aynı kuşlar devamlı gelip gelip bizim evin önünde buraya kadar gelip oynuyorlar. Az önce dans ediyordu. Keşke çekseydim. Ben şimdi şunları bir içeriye alayım.
Evet arkadaşlar, bir Floridalı olarak, yani çocukluğundan beri Amerika'ya, ay şey, Florida'ya gelmiş ve çocukluğunu amcalarıyla, akrabalarıyla Florida'da geçirmiş biri olarak Nick'ten kasırganın ne olduğunu ve Florida'da neler yaşandığını, neler olduğunu, ne kadar tehlikeli olduğunu dinleyelim. I told, uh, I was talking about Nick is from Florida almost because your family is living there and you were always coming Florida when you were a kid too. So you know, um, you know, hurricane, you know.
Yeah, I mean, they hit other parts of the country too, but Florida definitely sees the most hurricane action. Um, Florida definitely sees the most destructive hurricane uh, action in probably all the U S. Um, but it's the whole Gulf of Mexico and like South Atlantic area that sees it a lot. Um, but you know, Florida, some cities get it a lot worse than others. Like Fort Myers has been destroyed before. Miami gets a lot of hurricanes. Um, and the, I mean, the biggest part of the problem is not even like the the storm, is like the flooding uh, and the wind. The wind does a lot of damage. It sends like pieces of debris flying everywhere, breaking windows, breaking cars, that kind of stuff. Dangerous to be outside for that reason. And then the flooding does the most property damage.
So just explain what hurricane is.
Um, uh, I'm, I'm no meteorologist, but it's basically a, a storm that forms in the uh, Atlantic and like the Caribbean areas, uh, south of U S A, and uh, it just starts to gather a lot of strength as it moves north to towards the uh, um, towards the mainland of U S A.
Yeah, it is.
Um, you know, hot water, the warm water makes the storm stronger.
And then uh, I'm also scared of flooding.
Yeah, flooding.
Can you explain how it happens in Florida, why it happens in Florida, and this Friday what's gonna happen?
Uh, something called a storm surge. There's just lots of rain creating flash floods. Uh, water tries to find somewhere to go, always. So areas that are lower than sea level will, will that most certainly get a lot of flooding.
What about our home?
Uh, we live in an area that is not in a flood zone. It's not con- not considered dangerous.
I hope so, but you cannot know, right?
It can happen anyway.
You cannot. You cannot know.
I can know. Uh, we live in a we live in a flood zone X, which means there's no.
So last month, when, when hurricane, uh, last month when flooding happened, Sarasota, even uh, the places they were not expecting that uh, flooding gonna happen, but they still, uh, it still happened.
Well, yeah, Sarasota's also um, right next to the water, so it can happen.
So how come they were saying that it wasn't flooding area?
Because it probably hasn't happened. It's probably above sea level. It was probably random. It happens randomly.
For example, we don't have, uh, we are not, we are in safe area, but we have flood insurance, just in case.
Yeah, we got flood insurance because it seems like the right thing to do. If they they come and they see the damages, then you can be given up to the amount that you were promised based on how much you pay per year. Uh, so you're paying for just to feel better about the fact that your house could be destroyed, your property could be destroyed, stuff like that.
It's expensive. How much you pay?
Well, we're not in a flood zone, so they made us pay less than normal.
Hmm?
Than normal. Like if I if we lived inside of a flood zone, I'd pay a lot more. For us, it costs almost like six hundred dollars for a year.
How much? Still expensive.
It's still expensive, but if we lose a like multi, if we lose an entire house, uh, I'd rather pay.
House. How much? Thank you for joining Meysa, Meysa News Channel.
Mm-hmm.
And thanks for your all information, dear American Nicholas Scott Greer, Mesa's husband. Can you take video of barbecue?
Me?
Yeah?
You want me to take the camera?
Yeah.
Of you?
No, Scott.
Oh.
There is a hurricane and he's cooking.
Hey, we're grilling outside. It hasn't started yet. We're fine.
Show the grill.
What are you doing? Taking pictures?
Taking a video for Meysa.
Oh, give me the salmon.
She wants to see. Yeah. Some salmon grilling too. Very nice. All right. Mesa's gonna film this whole thing like Cloverfield. Do you remember that movie?
Oh, yeah.
Yeah, I'm gonna feel. I will get views.
All of a sudden there's gonna be giant aliens coming down.
I will get views.
Giant sea snake coming down the waterway.
We'll be glad she's videotaping it.
Hi.
Evet arkadaşlar, kusura bakmayın sabahtan beri çekmiyorum. Çünkü hava yine güllük gülistanlıktı. Hiçbir şey yoktu. Şu an yağmur başladı, bir dakika. Şu an bu şekilde. Bakın ağaç devrildi. Ağaç gitti yani, kurtaramadık. Bu şekilde. Yani şimdilik normal gözüküyor. Bir şey yok. Denilen o ki bu gece gümbür gümbür olacakmış yani, e, yıldırımlar, yağmurlar, sel. Bu arada bizim evi her an sel basabilir. Buralar böyle yani şöyle bir su oluyor olan yerlerde. Olan yerlerde oluyor. Burada ihtimali çok düşük ama olabilir. Her an her şey olabiliyor Florida'da.
E, hatta buraya şu an diğer yerlerdeki fotoğrafları koyayım. Onları da kaydedeyim. Şu anda bizim bir kırk beş dakika üzerimiz, yani North, kuzey tarafı bu şekilde, merkezde dahil olmak üzere. Ama biz bir tık daha güvenli bölgedeyiz. Yine de Hurricane tam yanımızda şu anda. Fotoğrafını da yine buraya koyayım. Tam yanımızda. Burada. Korkuyorum. Gelin size Nick'i göstereyim. Biz de bu sırada hamburger yapıyoruz.
Shake out my arm. Yeah. Yeah.
You burned.
No.
You burned.
No, you're
Ha, bakın bu şekilde. Haberler böyle. Neyse diğer odaya gidelim. Ha, korkuyorum. Hadi bismillah. Hadi bakalım ne var. Şöyle açayım. Şu an hiçbir şey yok arkadaşlar. Tipe bak. Kötü oldu. Bayağı dalga var gibi. Bayağı fırtına geldi şu an. Geceye doğru daha da kötü olacakmış. Yani inanılmaz. Bunu satayım. Şu an görüyor musunuz bilmiyorum. Evet arkadaşlar. Şu an fırtınanın en şiddetli saati. Dışarısı net görünmüyor ama kapıyı bir açacağım sizin için. Ne?
The wind is starting to get bad.
Evet, bir tık daha hızlıydı ama karardı. Can I go there and come back real quick? Arkadaşlar oraya gidiyorum. Hazır mısınız? Gidiyorum. Hadi bismillah. Nick! Nick! I thought you locked.
No, like the cat is just trying to get out there.
Evet, dışarısı böyle. Hafif bir rüzgar var aslında. Ama anlık şiddetleniyor. Evet. Oo, oo. Oo, çok şiddetli. Çok şiddetli. Bayağı şiddetli. <laughs> Dehşet şiddetli. Yani gerçekten çok şiddetli.
Hissedebiliyor musunuz bilmiyorum. So it wasn't like we guessed before.
No, I kind of stayed away from Tampa. And, uh, yeah, that happens. It's unpredictable. It just started to move away from our area, but uh, some areas are gonna get hit very hard tomorrow morning.
Tomorrow. Arkadaşlar şöyle bir hikaye varmış. Şu tipimle anlatayım. Do you wanna talk about the history about Tampa?
Why? Why the hurricanes miss?
Yeah.
Um, well, what people believe is that Native Americans blessed or put a spell or prayer on this land around Tampa Bay in order to keep away the major storms. And for a very long time, all the big hurricanes seem to, if they're coming towards Tampa, they go away. They go a different direction.
Always.
Tampa never gets the major damage that a lot of other cities see.
Always.
Now, there could also be just a geographical reason or, you know, something that makes
Hmm. Sure. Did it ever happen before? Like like fifty years ago or something?
Tampa?
Mm-hmm.
I'm not really sure.
Never.
I'm not sure.
Yeah. Evet, Kızılderililer burayı korumak için büyü yapıp toprağa gömmüşler Tampa Bay'e. O yüzden hortum bir türlü buraya vurmuyormuş. Yani tam olarak hep yanından geçiyormuş. Hep yanından geçiyormuş. Aynı bugün olduğu gibi. Şuraya koyduğum gibi yani. Hortum hep böyle yanından geçiyor. Tabii ki rüzgarı şiddetli bir şekilde hissediyoruz. Bu arada hortumun daha dış kesimleri rüzgarı bizden daha fazla hissediyor. Haritada öyle gördüm. Biz şu an e, hafif yağmurlu, normal fırtına olarak hissediyoruz. Ama tabii ki daha şiddetli de olabilir. Biz bunu böyle hissediyoruz ama deniz kıyısındaki yerler aynen bu şekilde. Burası bize yarım saat uzaklıkta bir yer. Buraya örnek olarak koyuyorum. Böyle de olabilirdik. O yüzden e, bir gün size Anna Maria Siesta'daki deniz kenarında West Coast taraflarına götürürüm. Oradaki evler, e, pahalı evler biraz böyle merdivenli ve yüksekten inşa ediliyor baştan ki e, su seviyesi yükseldiğinde evler zarar görmesin diye, sigortaları da dehşet pahalı oluyor o yüzden. Biz aslında denize yakınız ama flooding bölgesinde değiliz. How come we are safe area? We are also close to sea. Like thirty minutes.
We're not close enough to the sea for it to be danger, like very dangerous for flooding.
Mm.
<clears throat> You know, uh, it's still like a twenty minute drive for us to get to the ocean.
No. Mm-hmm. Evet.
So, and that's the closest point. So, yeah, we just we don't have to worry about the storm surge, and uh, also where we're located is uh, above a certain level, above the uh, sea level.
Mm-hmm.
So our altitude makes it so water does not collect in our area. So we're not in a flood zone.
Mm-hmm.
Uh,
Ama cidden iş yerindeyken o kadar çok abarttılar ki. Yani ben çıktım, kimse çıkmadı. O zaman niye o kadar abarttınız? Gerçekten kimseyi de anlamıyorum. İşten erken çıktım. Şimdi yarın da işe gitsem mi gitmesem mi diye düşünüyorum. Herkes çok tehlikeli diyor. Eminim herkes yarın orada olmuş olacak. Bir tek ben gitmemiş olacağım. Should I go work tomorrow? Do you think the, my working area is flooding?
yeah. No, probably not.
How do you know? It was last time.
Yeah, but that's random. Um, I mean, you, we can just look it up tomorrow. I think it's probably fine.
I would love to work. What if something happened? Your father told me the Sky, Skyway Bridge will be closed tomorrow.
It might be. Um, but probably won't. You can always go the other way around.
Arkadaşlar az önce elektrik gitti. <laughs> Bir anlık elektrik gitti. Herkese günaydın arkadaşlar. Kayboldum. Tipimden dolayı kusura bakmayın gerçekten. Hiç makyaj falan filan yapamayacağım. Saçlarım falan fena. Şu anda Hurricane'in sonuçlarını buraya bırakıyorum. Bakın bir yandan. Sonra devam edeceğim konuya.
This is the disaster that happened from the hurricane. This we came all the way from over here.
Say again.
The disaster of the hurricane. This came all the way from over here.
<laughs> Bu arada şaka bir yana gerçekten feci görüntüler var. Sabah işe gidecektim. Bahsettiğim gibi üç köprü de kapanmış. O yüzden gidilecek gibi değildi. Hatta giden arkadaşlarım da yoldan geri dönmüşler. Çünkü ya bir yola ağaç düşmüş ya bir yerde hala sel devam ediyor. Evet arkadaşlar, dua edin de şuraya kadar gidelim. Yolların ne kadar mahvolduğunu, neler olup bittiğini bir görelim ya. Şu gözler bir görsün neymiş bir hortum ya, neymiş bu kasırga, bir görelim ya. Mesela, mesela, mesela yıkılmış. Do you know?
This whole area is just wet. Wet dirt everywhere.
Nick diyor ki buraya kadar su gelmiş. Bilemedim. Evet arkadaşlar, sonunda suyun geldiği bir yeri bulduk. Bu arada dondurma aldık. Şurada çok tatlı bir dondurmacı vardı. Bayağı lezzetli, çok lezzetli. Hmm, bayağı güzelmiş. Evet, suyun geldiği yeri bulduk. Yani hasarı bulduk. Bakın. Su buraya kesinlikle gelmiş. Bayağı gelmiş buralara.
That way.
Okyanusa doğru gidiyoruz.
All the trees that came down.
Ha, bütün ağaçlar çıkmış. Alın. Bütün ağaçlar yere dökül düşmüş.
Arkadaşlar az önce çatı uçmuş bir evi gösterecektim ama hızlı hızlı gittiği için gösteremiyorum. Tekneyi gördünüz mü? Tekneyi gördünüz mü? Gördünüz mü arkadaşlar? Alın size. Çıldırmış.
On the way back.
Oo, alın size uçmuş bir tekne. Oo, paramparça. Yollar bile paramparça. Yollar bile. Bu yol dümdüz normalde yani hiçbir şey yok. Tekneler uçmuş. Şurada bir tane daha var. Uçmuş bir tekne. Evet, şurada bir tane daha var. Paramparça. Buralar hala su. Buralar hala su. Bakın buralar hala su. İnsanların evinin önü hala su. Islak. Hala su ve göl şeklinde. İnanamıyorum. Anna Maria Island arkadaşlar ve buranın zaten çok damage aldığını görmüştük haberlerde de. Burada da sitelerde de. O yüzden şu an burayı gördüm, şok oldum gerçekten. Neredeyse dört beş tane tekne karaya uçmuş. Yani sürüklene sürüklene. Sonra su geri çekilmiş. Tekneler karada kalmış ve kırılmışlar. Tabii ki bunların hepsini sigorta karşılıyor. Herkes sigortalatıyor evini. Eşyalarına kadar her şey sigortalı. Şu an çok çılgınca şeyler görüyorum. Çatı uçmuş bir ev gördüm. Vallahi yani fena burası. Ama çok hızlı gittiğim için her şeyi tek tek gösteremiyorum ama belli bir yerden sonra duracağız. Durduktan sonra göstereceğim. İleride polisler var. Bizi e, kesinlikle o, o tarafa sokmayacaklar belli ki. Oradan geriye döneceğiz. Ama o teknelerin, devrilen teknelerin oraya e, sizi götüreceğim.
Evet arkadaşlar, şu anda olduğum yer dün sular altındaydı. İnanabiliyor musunuz yani? Sular altındaydı. İnanabiliyor musunuz? Yani bildiğiniz şuraya kadar suydu. Sular bugün geri çekildi. Şu anda da bir tane sürük, denizin ortasından karaya sürüklenmiş teknenin yanındayım. Şimdi size fotoğrafını, fotoğrafını değil videosunu direkt kendisini göstereceğim. Yanındayım. Buradan denizin ortasından buraya kadar sürüklenmiş. Ve karayı yıkmış. Otobanı yıkmış. Otobanı yıkmış. Çüş. Bakın denizden gelen taşlar, kabuklar hep karaya sürüklenmiş. Bu da diğer tekne. Bu da bir ağaç sayesinde e, gitmemiş. Yani karanın öbür tarafına doğru gitmemiş. Böyle burada kalmış. Bu şekilde ağaçla beraber tutunmuş. Yani bunda çok hasar yok gibi arkadaşlar aslında, biliyor musunuz? Bunda çok bir şey yok gibi. Öbürü daha hasarlıydı. Bu ağaç da yere düşmüş. What did you say baby?
All the roots are pulled out, but the trees that are down there, they're completely derooted.
İnsanlar gelip bakmaya başladı. Denizin getirdiği dalgaları burada bile, yerde bile görebiliyorum. Yani bunlar denizin izi. Arkadaşlar hayatınızda hiç böyle bir şey gördünüz mü? Ağaç köküyle birlikte yerden çıkmış. Ve bu da öyle. Koskocaman ağaç. Bakmayın böyle şeyini gösterdiğime. Koskocaman ağaç. Bakın öbürü de böyle koskocaman bir ağaç. Yani böyle çıktığına bakmayın. Ve onun arkasındaki de çıkmış yani.
Bu sıra boylu boyunca sökülmüş arkadaşlar. Boylu boyunca. Bir tanesi şu kalmış galiba ayakta. Şu kalmış. Ama bunlar köküyle sökülmüşler. Bu dalgalar yani artık ne kadar geldiyse şu şuraya kadar gelmiştir herhalde. Burayı yıkmış. Ve arkamdakini. İşte Florida'da en sevdiğim şey bu. Biz Target'a geldik arkadaşlar. Ve şu güzelim memleketin başına gelen şeye bakın. Çok güzel. Evet arkadaşlar, şu anda kayınpederimin sokağında yürüyorum. Umarım sesimi alabiliyorsunuzdur. Alamıyorsanız altyazı olarak ekleyeceğim. Bahsettiğim gibi o bizde kalıyordu ve e, onun sokağını komple su basmış arkadaşlar. Biz tam anlamasak da son yüzyılın en kötü e, kasırgasıymış. Yani bizim oraya tam gelmedi. Ama Tampa, Saint Pete kesinlikle çok kötü halde. Hala çok kötü. İnsanlar çok kötü halde. Otellerde kalıyorlar. Sürekli bağış topluyorlar. Plajlar, sokaklar, her yer batmış durumda. Bugün üzerinden bir hafta geçtiği halde bile insanlar hala yardıma muhtaç bir şekilde ve ortalık darmadağınık, çok pis. Bir yolda gelirken gördük. Buraya böyle devasa tabelalar yapıyorlar. Onlar bile dalgaların altında kalmış, devrilmiş o derece yani. Kayınpederimin evi de burası. Orası biraz yüksekte olduğu için sadece zemine gelmiş. Bu arada sokaklarda o kadar deniz buraya kadar geliyormuş ki köpek balıkları falan yüzüyormuş. Az önce ölseydi kayınpederim. Şu karşı ev tamamen batmış. Evet, öyle.